Başladık mı? Başladı. <coughs> Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu videoda e, gene Kaptan abiniz konuşacak. Bir şeyler söyleyeceğim. Ama benden yorumlarda tabii yaş ortalamasını göremiyorum ama abi işte sen bu arkadaşı içiyorsun. Evet. E, neyle içiyorsun? Bunun yanında ne yiyorsun? Gibi gibi sorularınız var. Özellikle pek birbiriyle alakası olmayan ama çok fazla meze var şu an arkadaşlar masamda bakın. Ee, bulgur bir videomda yapmıştım. İçişleri Bakanı'ndan biraz kopya almıştım. Bulgur bu. Yuvalamaya da fıstık da deniyor. Ekşi elma, patlıcan salatası, Rus salatası, ee, közlenmiş biber, yoğurtlu köz biber diyeyim. Beni biliyorsunuz, e, seviyorum. Kırma zeytin. Özellikle de buraya çiğ köfte aldım. Dur ona ben hiç şey sıkmadım. Limon sıkmadım, sıkayım da. Konuşurken şimdi ağzımı atarsam. Şimdi abi işte zehirli arkadaşın yanına ne iyi gider? Bakın burada bir de şalgam var. Bu da zehirli arkadaş. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, hatta nasıl yapayım? Şuraya. Arkadaşlar şu tarz bir mezeniz varsa, kırmızı etiniz varsa masada şalgam tavsiye ederim. Yoksa da tavsiye ederim. Bakın şimdi şuraya birazcık şalgam koyacağım. Özellikle acı şalgam tavsiye ederim. Bugün belirli e, numunelerden gözünüzün önünde tadacağım. E, benim haddime değil sizlere işte bunun yanında bunu tüketin, bunun yanında bunu için, bunu yiyin demek. Yani eğer ki bu arkadaş içebilecek bir donanıma sahipsiniz zaten ağzınızın da bir tadı oluşmuştur arkadaşlar. Şimdi buna buradan biraz zehirli arkadaş döktüm. Ay, burnum kaşınıyor, yağmur yağacak, havalar soğudu ya. Şöyle bir çalkaladım. Böyle yapın demiyorum bak. Rakının baskın anason tadını şalgam kesiyor. Bazen arkadaşlar diyor, abi kokusundan içemiyorum. Abi işte anason tadı bana ağır geliyor. Al sana baskın bir karakter. Dene. Dediğim gibi malzemelerimiz bu. Aynı zamanda e, bak şimdi bunu su katmadan böyle vuracağım. Alıştım bu aralar. Arkadaşlar yeşil elma aldım. Ekşi.
Yeşil elma alın. Bak gözünüzün önünde tuzluyorum. Tuzladım. Şimdi ekşiyle tuzlunun birbiriyle buluşması o kadar güzel, efsane bir tat oluyor ki mutlaka sihirli arkadaşın yanında size tavsiye ederim. Oo. Bakın bunu uygulayın. Gerçekten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi buradan bir selam etmek istediğim bir arkadaşım var. Kardeşim var bundan. Ee, birkaç gün önce geldi diyeyim. Şimdi tam gününü hatırlamıyorum ama bir hafta olmuş olabilir. Ee, Gazi Osman Paşa'dan Ahmet Faruk benim çalıştığım firmaya geldi. Beni ziyarete. Orada konuştuk biraz. E, çok eskiden beni tanıyor. İsmimi biliyor. Ne yaptığımı biliyor. Nerede ne yaptığımı biliyor. Ve tabii artık e, sizlerden bir tık bir level'da ileride e, benim yerimi gördü, biliyor. Numaramı biliyor. E, abi dedi, şu son paylaştığın videolardan sonra dedi, bazı arkadaşlar yorumlara ben bakıyorum dedi. Ee, şey zannediyorlar seni dedi. YouTuber'sın sadece, işte böyle yiyorsun, içiyorsun, video atıyorsun, buradan para kazanıyorsun. Değil arkadaşlar. Ben e, gene söylüyorum, yeni e, ailemize katılmış e, değerli takipçiler için İstanbul'da yaşıyorum. <clears throat> Uluslararası bir e, fast food firmasında, hazır gıda dağıtımı işi yapan bir firmada servis elemanı olarak görev yapıyorum. Yani paket dağıtıcısıyım. E, çok da değişik e, tesadüfi karşılaşmalar yaşıyorum. Hani motorla giderken şaşal sesini camdan çıkartıp kaptan zehirsiz arkadaş diye el sallayanından tut. E, beni gördüğü anda aa kaptan sen misin? Abi merhaba, nasılsın? İyi kardeşim sağ ol, iyiyim. Abi hemen bir resim selfie yapalım. Başım gözüm üstüne kardeşim. Ben sizlere ya hadi kardeşim hayır olmaz diyecek e, çiğlikte bir insan değilim. Ben hani çok büyük bir şey değilim ki. Nasıl diyeyim? Bir sanatçı ya da hani çok tanınmış meşhur bir insan. Şimdi sanatçı dediğim zaman da yanlış anlaşılmasın. Hani bazıları çekme kardeşim moduna girer ya. Ben öyle birisi değilim kardeşim. Ben normal bir vatandaşım. Sıradan bir insanım. Ee, şurada üç sene sonra emekli olmayı bekleyen bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Bir tane daha tuzlu elma yapayım kendime. Çok güzel oluyor. Bak şunu harbiden deneyin. Deneyin çünkü ben buradan size bu ekşi elma tuzlandıktan sonra nasıl bir güzel tat oluşuyor ikisinin karışımı buradan anlatarak yani bunun, bu hissi size veremem. Denemeniz lazım. Evet, orası bir tarafta dursun şimdilik. Ne dedim? Bundan birkaç video öncesinde birkaç video çektim hayatıma dair. Artık e, haftada iki tane falan video çekiyordum. Bunu artık kış sezonuna girdik. Bilmiyorum, bire çekmeyi düşünüyorum ve artık kendimle ilgili bir şeyler anlatarak sizi daha da e, sıkmayı düşünmüyorum. Yeter demenize gerek kalmadan ben artık buraya bir makas koyacağım. Ee, benim bir de biliyorsunuz arkadaşlar Facebook sayfam var. Aynı bu kanalın ismiyle e, hay, e, takip ettiğim sanal alemde bulunan. Bir de Instagram'ım var zaten. Şimdi Rakıya Fısıldayan Adam Facebook sayfamdan Hakkari Çukurca'dan Aydın Polat diye bir kardeşim bana mesaj yazmış. Ee, boş buldukları zaman demek ki hani telefon serbestlikleri varsa e, beni izliyorduklarını, yanındaki diğer silah arkadaşlarıyla birlikte beni izlediğini, boş zamanlarında, bunu özellikle vurgulayayım, e, izlediğini yazmış. E, okuyorum. E, seni izlerken işte e, seninle sohbet ediyorum, dinliyorum demiş. E, birkaç tane de bana e, övgü dolu şeyler söylemiş. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hani bir askerin ne kadar yoğun bir zamanının olduğunu ben bilirim. E, Hakkari Çukurca'dan Aydın Bolat ve yanındaki silah arkadaşları. E, Aydın, çok fazla detay vermiyorum. Hani ne olur ne olmaz sizler e, o T S K'ya emanetsiniz de hani askeri seven de var, sevmeyen de. Allah kör kurşunlardan korusun sizleri. Allah nazarlardan saklasın askerimizi, polisimizi. E, hep ben böyle söylerim.
İnşallah da hani dualarım kabul olsun. Hepiniz sağ salim terhis olun, dönün. Yani şöyle söyleyeyim, ben e, askerlik süresince, şimdi bir kendi konuma atlayayım, aklıma geldi. E, şey oluyordu, böyle işte bir takım eğitimler, e, bir takım işte atış müsabakaları, onlar bunlar. Başarılı olduğun zaman işte övünç belgeleri, teşekkür, e, ne, ne derler, teşekkür belgeleri. Bir iki tane de böyle hani rozet falan almıştım. Bizi e, ilk şeye götürmüşlerdi. İlk demeyeyim de hani Acemi Birliği'nde arkadaşlar biz e, G üçler, G üçlerle, G üç piyade tüfekleriyle eğitim aldık. Ama bize atış yaptırdıklarını Kırıkkale'yle yaptırdılar. Kırıkkale de yani bildiğin odun, yani ağaç. Bir namlusu şey, şey metal. Bir mermi yatağı, mermi, merminin girdiği kundak metal. Bir de şeyi var. E, ne denir ona? Benim el mekanizması var. Hani çekiyorsun, boş kovanı atıyor. Mermiyi koyuyorsun, mekanizmayı ittirip kulağını kıvırıyorsun, ateş ediyorsun. Yani e, Kurtuluş Savaşı'nda dedelerimizin dedelerinin kullandığı tüfek. Şuraya koyulan dipçik bölümü şöyle oval değildi, düzdü. Bize dediler ki atış yaparken buraya sağlam oturtmazsanız bu silah geri teper, ya omuzunuza ya çenenizi çarpar, canınız yanar. Bak nereye geldim. Orada biz atış yaptığımızda bir arkadaş şurasını o mekanizmaya kaptırmıştı. Birisi de o kadar sert vurdu ki dipçik şurası morarmıştı. Zaten ilk defa silah atıyoruz kardeşim, elimizdeki tüfek. Pat diye patlattım ben bir taneyi. Kulak benim zaten çın çın çın. İkinci de ikinci kulak da bende iptal oldu. Biri bana bir şey söylüyor, böyle bakıyordum. Yani Acemi Birliği'nde ne olabilir ki? <clears throat> Sağımızı solumuzu öğretiyorlar. Bizden işte üç ay önce giden ya da altı ay önce giden ya da doksan gün önce giden bir asker kadrolu kalıyor. Ben eğitmen olarak burada kalacağım. Geri gelen acemileri ben burada eğiteceğim diyor. Biz de geliyoruz ona, komutanım aşağı, komutanım yukarı, komutanım aşağı. Çok uzun zaman onların hepsinin e, rütbeli olduğunu neredeyse düşündüm ben. Ne zaman ki bir astsubay başçavuş çıktı, burası kalabalık. Lan böyle bir göbeğe vardı. Benim gibi. Alkol göbeği sanki. Kızdığı zaman o kepi şu kaşlarımızın üstüne kadar, kaşın üstüne kadar indirirdi. Şurasıyla çenelere vururdu. O kep düşene kadar. Ya kardeşim, Konya Dutlukır'dayız. Sıcak, nasıl sıcak? Ölüyorum susuzluktan. Kamuflajımın rengi açmış. Ulan ne yapayım, ne edeyim? Şimdi büyük şehirliyiz ya. Hep gözümüz orada burada oynuyor.
Ulan kaçtım çeşmeye. Çeşmeye kaçtım. Kaçtım. Ben biraz kaldım orada, suyumu falan içtim de geriye dönenlere baktım, bu başçavuş yakaladı. Yakaladığını nasıl dövüyor? Sıradan geçiriyor. Şakada şukada ça çu ça çut. Yani askerde dayak şimdi var mı yok mu bilmiyorum da bizim zamanımızda vardı. Ulan dedim bu çeşmeye doğru geliyor. Dedim dağıttı ağzımızı burnumuzu kıracak yani. Ne yapmam lazım? Ne etmem lazım? Baktım orada bidon dolduran bir tane asker var. Atladım yanına. Ulan dedim astsubay geliyor. Sesini çıkartma. Aynı takımda bile değiliz. Çeşmede doldurduk. Bu geldi. Ne yapıyorsunuz burada dedi. Hemen tabii biz düzelip selam veriyoruz. Komutanımız su almaya gönderdi. Komutanım dedim. İkinizi mi dedi. Evet komutanım dedim. Öbürü ses çıkartmadan. Hadi dolduysa takımlarınıza dedi. Ulan ben nasıl böyle boncuk boncuk soğuk ter attım var ya. Yani Allah'tan onun dayağını yemedim. Çok pis dövüyordu. Neyse konuya geleyim. Şimdi askerde usta birliğinde dört yüz metre bizi koşturdular arkadaşlar. Ee, yerde de böyle yağlı bezler var, yanıyor. Onlarla G üç işte alev gizliliğini içlendiriyoruz. Parlamasın. Bir takım işte ufak diyorlar. Ben nasıl oldu? Başkası benim hedefimi vurdu. Ben mi gerçekten vurdum bilmiyorum. Ben üçte iki hedef kağıdında şey koymuşum. Böyle nokta koymuşum. Bu tabii komutanlar tarafından değerlendiriliyor. Bir takım hani böyle nasıl denir? Ee, görevlerde daha böyle hani başarılı olmaya başladım. İlk benim <clears throat> evime e, Kara Kuvvetleri Komutanlığı diye böyle bir zarf gitmiş, sarı. Üstünde Kara Kuvvetleri Komutanlığı yazıyor. Rahmetli babam ben şehit oldum da bunun haberi veriliyor zannetmiş. Ağlamış. Zarfı açamamış iki saat. Anam demiş ya aç. Böyle bir haber demiş posta yoluyla verilmez. Mutlaka kapıya birileri gelir. Bir rütbeli gelir, bir şey gelir. Ya ben bunu kapatmayı unutmuşum. Oynayıp duruyor. İnşallah gölgelenme yapmamıştır. Açmış bakmış işte yazıyor orada. Türk Silahlı Kuvvetleri. İşte bilmem neden olma bilmem ne. İşte Süpermen'e, Süpermen'in Süpermen'den olma kaptan diyelim. Hani şimdi isim veremiyorum. İdare edin. İşte oğlunuz işte şu şöyle, şöyle başarılı atış yaptığından dolayı biz işte bu takdir teşekkür kağıdını bilmem ne bilmem ne falan filan.
Günlerce onu mahallede arkadaşlarına kahvede gelene geçene göstermiş. Dediğim gibi sonra bir gene bir ateşte başarılı oldum. Elime silah almamama rağmen e, bir takım böyle şeylerim oldu. E, dur şimdilik Anıl Çelebi, Samet Ulaş, Mersin'den Kayhan. Bu arkadaşlar da benden böyle bir selam istemişti. Zaten artık e, ne diyeceğim? Bu ona bu şu hani biraz konudan çıkmamak için aralara sepiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Anlayın. Başka ne vardı aklımda? Yani bir Türkiye'de ben şey dedim, ben dedim on dokuz ay askerlik yaptım dedim. Abi o zamanlar on iki değil miydi dediler. Ben on beşe diye gittim arkadaşlar. dört ay uzatma vurdu. Yani ben ne suç işledim ne bir şey. Ama e, Usta, Usta Birliği'nde Denizli'ye gittiğim zaman inzibat takımındaydım arkadaşlar. Hafta sonları çarşıya çıkardık. İşte çarşıda askerin gitmesinin yasak olduğu e, parayla kumar oynatılan kahveler vardı. Bir de e, şimdi nasıl söylenir? Hani Mickey filmi oynatan bir sinema vardı. Hani devamlı matinesi olanlar var ya. Çıktığın zaman sinemadan dört saat sonra gözler böyle rakun gibi. Herkesi çıplak görüyorsun. <laughs> İşte Hans'ın Helga'ya neler yaptığı filmler. Birkaç defa işte film sinemayı basmıştım. E, terminalde gezmeleri yasak olan yerler vardı. Oralara basardık. Böyle bir kıyı köşe <clears throat> sotelenilmiş kumar oynatılan yerler vardı. E, çarşı kartları çok aldım askerlerin. Ama belli bir noktada e, Tugay'a yaklaştığımız zaman bakıyorum, görüyorum peşimden geliyorlar. Yakamıyordum da yani. Oğlum diyorum bak bir daha yakalarsam olmaz. Al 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 yürüyün dağılın. Hepsi çil yavrusu gibi gidiyor. Yakmadım. Asker yakmadım yani. Ama e, bizim takımdan askeri yakan da olduydu. Bir tane üsteğmen vardı. Hiç, hiç sevmezdim onu ya. Bizim inzibat takımında kimse sevmezdi onu. Çok pis döverdi. Tekme atardı, sopayla vururdu. Ya ben bana Beylik tabancasındaki silahları masasının üstüne döktü. Mekanizmayı çekip namlunun ağzından içeriye mermi verdi. Horozu çekti, bana doğrulttu. Ben böyle üsteğmen de gördüm. Bir, bir, bir de bana tabii böyle ağzı alınmayacak şekilde küfür ettiydi. Bazı rütbeliler var arkadaşlar. Hani bulunduğu konumda onun himayesi altında yeri geldiğinde bizim onun peşinde ölüme gitmeyi göze almış gençler olarak askere katılmış insanlar olduğumuzu göz ardı ediyorlar. Edenler vardı. Bu iyi bir şey değil ya. Deminden beri konuşuyorum, çekiyorum. Bazıları şey demiştir. Ha, su içiyordur o diye. <laughs> Hala ben bundan bir yudum aldıktan sonra buradan bir meze atıyorum ya ağzıma arkadaşlar. Hala onu e, gündeme getirenler olmuş. Ya adam konuşuyor. İçtiği hepi topu iki bardak. Zehirli arkadaş. Ağzına bir yudum alıyor. Midesine inmeden arkasından garnitür atıyor ağzına demiş. Okuyorum yorumları. Neler okuyorum valla. Anlatsam gül gül yarılırsınız. Geçenlerde benim öldüğüme dair kendi aralarında yazışanları gördüm ya. Kaptan ölmüş, doğru mu? Arkadaşlar teyit eden var mı? Hadi ben bu mesajı bir de şey yazdım. Kim söylüyor ben buradayım yazdım. Geri dönüş yapan da olmadı. Ha, sadece yani yazıcı olmak için yazıp göndermiş. Başka bir numara yok. Bak bir de bundan çekeceğim. Arkadaşlar demin de söyledim ya. Bu zehirli arkadaşı içebilen insanlar belli bir donanıma sahiptir artık. Ay onun yanında ne gider, ay bunun yanında ne gider hiç girmeye gerek yok. Yani bunu ben size söylemekten utanırım. Ama ne olur? Kırmızı et, balık, tavuk, zeytinyağlıların alayı yakışır. Pilakisinden zeytinyağlı e, yaprak sarmasına, taze fasulyesine kadar. Ben bazen biliyorsunuz videolarda gösteriyorum. Karnabahar kızartması, sarımsaklı yoğurtlu. Enfes, mücver. Çoğunluğunuz mücveri benimle sevdi. Bunu söylüyorsunuz, bana yazıyorsunuz, biliyorum. Ee, eski kaşar olsun, beyaz peynir olsun. Bak saymayı unutabileceğim şeyler de var. Aa, bu bununla içilmez mi acaba demeyin. Unutabilirim. Kavun, karpuz. Baksana ben kırmızı zeytin kullanıyorum da. Şundan bir parça atayım ağzıma be. Çok baktı oradan bana.
Dediğim gibi arkadaşlar, Hakkari Çukurca'da vatani görevini yapan Aydın Bolat ve arkadaşları, Allah hepinizi korusun. Askerimizi, polisimizi Rabbim korusun. <clears throat> Gazi Osman Paşa'dan Ahmet Faruk zaten izliyor beni. Ahmet, görüşeceğiz, irtibattayız zaten biliyorsun. Anıl Çelebi, Samet Ulaş, Mersin'den Kayhan. Sizlere de selam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi birbirinden alakasız bazı mezelerle karşınıza çıktım arkadaşlar bu <clears throat> videoda diyeyim. Bunun yanına her şey yakışıyor arkadaşlar. Yakıştırabiliyorsanız için. Bu. Patlamış cipsle de içmeyin tabi. Yani saymayı atlamış olabileceğim birçok ürün olabilir. Onun için aa bu yok muydu, şu yok muydu demeye gerek yok arkadaşlar. Hani şey yapmanıza da gerek yok. Artık yorumlarda e, abi bunun yanına bu gider mi? Gider kardeşim. Gider. Bazı şeyler bünye ve irade meselesi. Birkaç video öncesinde biraz da böyle hani kafamın taşak olduğu bir video çektim. Ee, yapılmayacak bir şey yaptım. Biraz hızlı gittim. Viskim vardı. Viskinin de sonradan videoya baktım. Bir ara bardakla konuşmuşum, seni içeceğim falan diyorum. Onu ben de gördüm. Ulan dedim. O da böyle olsun, paylaştım onu. Kafamız bizim de güzel oluyor. Biz de Android değiliz ki buralardan eklemlere yağ sıkmıyoruz. Biz de insanız. Bizim de bir etkilendiğimiz zamanımız var tabii ki. Viski içtikten sonra zaten üstüne de dört tane e, volüm içince yani benim kafa harbiden apış arası gibi olmuş. Ne zaman yattığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. Sabahleyin ben öğlen on ikide zor uyandım. Yani düşün. Öğlen on ikide zor uyandım. Yani yapılmaması gereken şey bu e, karıştırma olayları. Her ne kadar <clears throat> bünyem sağlam, işte damarlarım sertleşti desem bile. Ha bu lafıma da e, yorum yapanlar olmuş kendi aralarında. Adam kendini alkolüm, ayyaşım diyemiyor, damarlarım sertleşmiş diyor diye yazanlar olmuş. E, güzel kardeşim, seni mi kıracağım? Senin için ben ayyaş da olurum, alkolik de. Tamam. Yatırırlar beni merkeze, gelirsin bana bakarsın. Oldu. <laughs> Söyleyeceklerimi söylerim. Selam etmek istediklerimi söylerim. Ee, arkadaşlar. Instagram'ım da var. Ee, Kuryenin Anıları diye. Oradan da yazıp çizerseniz geriye dönüş yapmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sihirli arkadaşsız kalmayın diyorum. Bunu buraya koyuyorum. Ben kendim ekrandan çıkıyorum. Siz bununla bitirin. Görüşeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.